Yozgat yeşil mercimek üretiminde Türkiye'de birinci sırada. İlkbahar aylarında ekimi yapılan mercimekten kışın da verim almak amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı araştırma enstitülerinde çalışmalar yapılıyor. Bu kapsamda Ankara Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitüsü'nce geliştirilerek tescil edilmiş olan kışlık yeşil mercimek çeşidi Yusufhan ve Kafkas çeşidinin ekimi yapıldı.
Biz yeşil mercimekte hem genelde üretimi artırmanın yanında aynı zamanda bunu genelde sezon olarak yazlık ekim yapılmakta şehrimizde. Biz Yozgat İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak bu yazlık ekimi acaba kışlıkta da deneyebilir miyiz? Bu bağlamda bakanlığımızın da yemeklik tane baklagil malum insan beslenmesi önemli bir grup. Bununla ilgili Ar-Ge çalışmaları var. Bu Ar-Ge çalışmaları neticesinde tescil edilmiş çeşitleri biz de yerelde burada denemelerini, demonstrasyonlarını yapıyoruz. Ve biz aynı zamanda kültür olarak ekim yapılan yazlık ekimin bugün demonstrasyonda yaptığımız gibi kışlık ekim olabilir mi? Bunun denemesini yapacağız. Bir de aynı zamanda Yozgat İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak yeşil mercimeğin yanında da kırmızı mercimek ekimi de ilgili teşviklerde yaygınlaştırmasıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bununla da araştırma enstitüleriyle beraber devam edeceğiz.
İl Müdürü Özkaya, çiftçilerle birlikte gerçekleştirilecek olan hasadın sonuçlarının da duyurulacağını belirtti.